Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Paper Duck'ın evine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunu videoya çekmemiştik. Ee, burada Paper Duck'ın e, evinin girişi. Hoş geldiniz Paper Duck'ın evi. Burada kapı var. Kapıyı da çok çirkin yapmış Ebrar. Neyse. <laughs> Hadi geçelim.
Arkadaşlar ben aslında fotokopi çıkardım bu malzemeleri. Sakın çok güzel yapmışsınız demeyin. Evet.
Yo, sana öyle bir şey demeyecekler değil mi? Evet, burası Paper Duck'ın bakım odası.
Bakım odası.
Burada e, Paper Duck'ın şeyi.
Bir sürü malzemesi var.
Evet.
Oturağı var arkadaşlar.
Böyle. Burada koltuğu var.
Göz maskesi falan var burada.
Bunlar da burada işte
Bu da papırdağımız.
Paper Duck. Böyle
Bir de küçük bir papırdağımız var. Onun videosu daha gelmedi. Çünkü ilk önce bu papırdağımızın evinin bütün videolarını e, çekelim.
bitmesi lazım.
Sonra evet bitmesi lazım.
Bitmesi lazım bir de bunun da. Sadece bu kadar yaptık. Geri kalan boş işte.
işte yapanı, yapımını size göstereceğiz.
Evet, Paper Duck bildiğiniz gibi çıktı yapıyorsunuz, boyuyorsunuz falan, bantlıyorsunuz. Arkasını da bantladık biz. Böyle.
Ama arkadaşlar papırdağın arkasına çok fazla koli bandı yapınca koli bandı e, çok fazla yapışkan oluyor.
Evet.
Benim biraz yırtıldı arkaları ama olsun.
Arkadaşlar küçük papırdağımız burada.
Ama Ayşe gösteremedim.
Gösteremedim ben. Ah, böyle.
Evet.
Elimdeki. Böyle tatlı bu da.
Onun videosu da gelecek mutlaka.
Bunun evini biraz minik yaparız diye düşünüyorum. Yani bu küçük zaten. Al bakalım Ayşe.
Evet arkadaşlar, burada e, videoyu boşuna açmadık diyelim. E, diyelim mesela bir oda yaptık. Biraz papırdağımıza makyaj yapalım, değil mi?
Evet, yani Paper Duck aslında e, bu videoda şey yapmayabiliriz ama Paper Duck'a makyaj yapalım dedim bugün.
O zaman
Şu bereleri falan çıkartalım.
Evet, ben çıkartırım hemen.
ilk bunu alalım.
Telefonu da.
Dur bekle bakalım Paper Duck. Buraya koyuyorum malzemelerini. Evet, şimdi videoya başlatıyorum bundan da. Buradan çeksin. Bıt bıt bıt. Evet, bundan da başladı.
İlk bundan başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, ilk önce maskemiz var.
Domatesli maskemiz.
Bunu ne güzel <laughs> yapmışsın. Bunun buraların
Biraz kötü gözüküyor ama.
bir şey olmaz. Paper daha işe yarar diye düşünüyorum. Biraz bekleyelim. Dıt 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 dıt. Evet, vaktimiz doldu. Çıkartalım. Hayır.
Şimdi sonra
Onu yapmıyoruz Ayşe'ciğim. Sonra bu mas- göz
İlk önce şu göz.
krem göz şeyimizi yapalım.
maskemizi de yapıyoruz.
Şöyle ilk önce paketini bir gösterelim.
Böyle bir paketimiz var. Çıt diye açtık.
Evet.
Kendinden büyük göz maskemiz var.
Evet. Kendi gözüne büyük oluyor. Neyse. Böyle.
Dudağına anca olur.
Dudağı o kadar büyük ki. O kadar da büyük.
Arkadaşlar bunu zar zor beğendim. Ama bu
Arkadaşlar ben hiç konuşmuyorum farkındaysanız.
Evet, Ayşe konuşmuyor.
Pinterest'ten çıkardım ve bu bu papırdan çıkarttığınızda e, kıyafetleri olmuyor. Ayrıca kıyafetlerinizi kendiniz yapabilirsiniz.
Şimdi biraz bekleyelim.
Eşyaları yok. Niye bekliyoruz Ayşe bu arada?
Çünkü vakit var.
Evet, biraz bekledikten sonra gelelim.
Evet arkadaşlar.
Dıdıdıt, zaman doldu. Papırdağımızın hemen ma- göz maskelerine. O ne kadar güzel oldum papırdak.
Hiçbir şey değişmedi.
Neyse, cilt maskesi güzeldir.
Evet arkadaşlar, bunun için bir de ayrıca renklendirici şeyler yapabilirsiniz. Mesela şu gloss'u hani internette karşınıza çıkıyor olabilir. Mesela şunu alıyorlar.
Ama ben hiçbir şey yapmayacağım.
Şunu alıyorlar şöyle. Pıs pıs yapıyorlar şöyle. Sonra içinden böyle köpük çıkıyormuş gibi oluyor.
Evet, şimdi papırdağımız e, bakımını yaptık. Yarısını yaptık. Şimdi biraz böyle şey gidelim. Böyle fondötene gidelim. Ne dersiniz? Evet. İlk önce
Serum sürelim bence ilk önce.
ah, serum sürmeyi unuttuk. Evet doğru. İyi hatırlattın Ebrar'cığım. Yoksa serumsuz duracaktık. Pıs, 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 pıs. Mükemmel ses veriyorum bu arada. Evet. Aa, burası yara olmuş papırdağımızın. İyileşene kadar yara bandı takalım. Tamam. Yara bandıdır. Birazdan geçer işte. İnşallah. Evet, şimdi bu fondötenimizi alalım. Fondöten.
Bunda da G harfi var nedense.
Gucci. Ne alaka? Evet, dağıtmak için fırçamız. Bütün her şeyi bu fırçayı kullanıyoruz. Da
Başka fırçamız yok. Ama bir tane şöyle bir fırçamız var.
Bunlar fırça değil ki.
Şöyle arkadaşlar.
O fırça değil akıllılar.
Az önce fırça demedin mi?
Ya bu fırça değil. Bekleyin.
Ya.
Evet, bunu alıyoruz. Bu da hani ismini bilmiyorum. Bu da fondöten.
Yok parfümüm.
Hayır, bu parfüm değil ya. Evet, biraz el kremi de sürelim ya. El krem, ellerimiz çatlayacak değil mi? Kıştayız yani.
Benim çatladı bile.
Benim de arkadaşlar.
Sen de süreyim mi? Evet, Ebrar'ınkine de sürüyoruz. Fıs, fıs.
Bana da bana da.
Sana da sana da. Fıs, fıs, fıs.
Oh, ne güzel rahatladı krem.
Benim de çatlamak üzere. Ne alaka şimdi? Neyse. Evet. Şimdi Yüz, yüz kremini sürelim. Unuttuk ama bir şey olmaz.
Cilt kremi yani.
Yüz kremi işte. Evet. Şimdi e, biraz böyle. Bu ne bilmiyorum ama yapalım işte. Zarar gelmez. Evet. Pudra yapalım. Dur bir. Başka ne kaldı? Bunu yapalım buna. Evet, şunu koyalım şuraya.
Hafsa kolundan başka bir şey gözükmüyor. Ha.
Ha.
Çünkü biraz çok azıcık uzaktan çekmem lazım.
Hmm.
Tamam.
Evet, şimdi pudraya geçelim.
Tamam.
Şimdi e, normalde başka bir gloss da vardı ama o gloss nerede işte bilemiyorum. Bu gloss aldık. Turuncu gloss vardı. Neyse.
İşte arkadaşlar böyle.
Turuncu gloss mu vardı?
Evet.
Ben hatırlamıyorum.
Neyse. Biraz törpü törpü yapmadığımız bir şey var. Şunu yapmadık sanırım.
Evet, artık tırnağımızı yapsak olur mu?
Bunu da yaptık ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Tırnak şeyi daha.
Evet. Törpü bu. Evet.
Şunu benim ya- şeyime yapıştırırsın.
Arkadaşlar biraz görüntü kötü gözüküyor ama bir şey olmaz.
Anca bu kadar alıyor tablet.
Evet.
Evet. Şimdi hangi...
Aa, bu fırçanın şeyi çıkmış.
Bir şey olmaz. Ee, hangi şey renk yapalım papırdak?
Bence kırmızı yapalım.
Pembe. Bence pembe yapalım. Bak bunların ikisiyle uyumlu olur hem.
Ama bir şey fark etmeyecek ki zaten.
Sus. Fark edecek.
Yanaklarını anlık sürelim.
O anlık mı? Neyse bir şey olmaz.
Ay elimde kaldı.
Sür ver. Ver sürelim sürelim sürelim.
Ay bu odadan ne zaman çıkacağız be?
Başka oda yok ki.
Ya çizeceğiz ya. Allah Allah.
Başka yapmadığımız bir şey kalmadı diye umuyorum. Şunu yapmadık zaten, bunu da yapmadık.
Bu da iyileşmiştir.
Ah, iyileşmiş sonunda. Aferin papırdak.
Toprak mı iyileştirdi?
Evet. Papırdak. Ay papırdak. Evet, papırdağımız bakımını yaptık. Çok fazla değişti bu arada papırdak. Önceki haliyle.
İşte böyleydi.
Böyle.
Arkadaşlar. Evet.
Şunun haline bakar mısınız ya?
Arkadaşlar yakında bu bunların da videosu gelecek. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bay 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 bay.
Hiçbir şey fark etmedi arkadaşlar.
Bye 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 bye.